Bakın arkadaşlar, Atatürk Orman Çiftliği arazisi yanıyor. Komple yanıyor. Buranın Beytepe kavşağı çalışması varken Beytepe'den Sabancı Bulvarı'na Büyükşehir'in ısrarla direttiği, Melih Gökçek zamanında durdurulan ama Mansur Bey geldiği zaman ısrarla yapacağım diye, kendi durdurdukları şey yapacağım diye o bölüm yapılırken Sabancı Bulvarı, yani Sabancı Bulvarı ile Beytepe kavşağı arasında buranın bir girişi vardı. Traktörler giriyordu, buranın tabanını sürüyordu kuru otları. İtfaiye yolu açıktı. O refüjü kapatırken o yolu da kapattı. Şimdi gördüğünüz gibi bakın her yer itfaiye. Sabancı Bulvarı orası. Giremiyor. Eskişehir yolu tarafından itfaiye giremiyor. Burada cayır cayır bir orman yok oluyor ve bir tane ne belediyenin itfaiye araçları ne Orman Bakanlığı'nın itfaiye araçları bu araziye girmiyor. Şimdi Büyükşehir Belediyesi'nden iş makinesi bekliyorlar ki refüjü devirsin diye. Refüjü devirsin, buraya bir itfaiye girsin diye. Komple arazi yandı. Kaplumbağalar, yılanlar, hep ölüleri burada ben gördüm, tespit ettim.